Değerli takipçilerim selamlar. Bugün Carrefour marketlerdeyiz. Carrefour marketlerde indirim fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim değerli takipçilerim. Şöyle ilerliyoruz. Öncelikle Carrefour marketlerde şöyle dana kıyma var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları Carrefour marketlerde karta özel iki yüz seksen dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle kuşbaşılar var. Şöyle soteler var. Bunların satış fiyatları ise biftekmiş yani. Bu da Carrefour karta özel üç yüz yetmiş dört lira doksan kuruş. Şöyle bakalım bu hafta Carrefour marketlerde hangi ürünler indirime girmiş. Şöyle tavuk var. Banvit'in bütün tavuğu var değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı dokuz Eylül iki Eylül diyorlar. yüz T L alışverişlerine kırk dokuz lira doksan kuruşa düşüyormuş. Normal fiyatı ise yetmiş liraymış. Şöyle ilerliyoruz bakalım. Şöyle gıdada ne var? Onlara bir bakalım bakayım da değerli takipçilerim. Şöyle Sırma'nın beş litre ayçiçek yağı var. Bunun ise satış fiyatı hemen bakıyorum değerli takipçilerim. Carrefour karta özel diyorlar. yüz yetmiş dört lira doksan kuruş Sırma ayçiçek yağı. Şöyle Yudum'un bir litre natural sızma zeytinyağı. Bunun ise satış fiyatı yirmi beş T L alışverişlerine diyorlar. Carrefour karta özel iki yüz on altı lira doksan kuruş. At sepete diye bir sloganları var. Ayçiçek şöyle beş litre, bu da Carrefour Market'in yağı oluyor. Kendi ürettikleri. Satış fiyatı yüz elli dokuz T L. Şöyle Carrefour'un baldo pirinçleri var. iki buçuk kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı şöyle bir saniye yüz iki T L'ymiş Carrefour Market'lerde değerli takipçilerim. Şöyle Carrefour Market'in beş kilogramlık Carrefour'un unu var. Bunun ise satış fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Carrefour'un domates salçası var sekiz yüz otuz gram. Bunun ise satış fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Mehmet Efendi kahve var, şöyle koskocaman bir teşhir açmışlar, yüz gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı otuz dört lira elli kuruş Carrefour'larda. Şöyle beş kilogramlık bor şekerler var. Bunların ise satış fiyatları yüz elli iki lira doksan kuruş. Şöyle bakar mısınız? Nescafeler var. Üçü bir arada onlu paketler diyor. Köpüklü normalleri. Bunlar Carrefour karta özel tek fiyat otuz yedi lira elli kuruş. Normal fiyatı ise kırk dört liraymış. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle gözüme alo çarptı değerli takipçilerim. yedi kilogram oluyor. Fairy etkili diyorlar. Bu da Carrefour karta özel üç yüz otuz iki lira doksan kuruş.
Şöyle devam ediyoruz. Şöyle Carrefour'un bir, iki, üç, dört, beşli süngerleri var. Bunların ise satış fiyatları on altı lira elli kuruş. Carrefour'un beşli süngerleri, bulaşık süngerleri. Şöyle ilerliyoruz. Ariel var. Hızlı çözünme diyorlar. beş nokta beş kilogram diyorlar. Bu da Carrefour karta özel üç yüz on yedi lira seksen iki kuruş. Normal fiyatı üç yüz yetmiş üç lira doksan kuruşmuş. Peroslar var. Şöyle beş litre yumuşatıcılar oluyor. Lavantalısı var, beyazı var. Satış fiyatları bu da Carrefour karta özel yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Fisko birlikleri görüyorum değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları burada fırsat paketi diye geçiyor. Carrefour karta özel doksan dokuz lira doksan kuruş Carrefour'larda. Bu hafta Carrefour marketlerin indirimleri. Şöyle Kafe Kıran Türk kahveleri var değerli takipçilerim. yüz gram oluyor. Bu da Carrefour karta özel diyorlar. on beş lira doksan kuruş. Mehmet Efendi ile arasında büyük bir fark var. Evet, devam edelim değerli takipçilerim. Fiyat olarak yani o manada söyledim. Şöyle ilerliyoruz, bakalım neler var Carrefour'da. Şöyle pervoller var, siyah yıkama diyorlar. Bunların satış fiyatları Carrefour karta özel altmış üç lira doksan iki kuruş. Geliştirilmiş diyorlar yani pervolün. Şöyle papya tuvalet kağıdı var, sekizli diyor rulo. Bunun ise satış fiyatı bu da Carrefour karta özel kırk bir lira doksan kuruş. Egzotik tuvalet kağıdı diye altına not yazmışlar, bilginize. Şöyle kırklı tuvalet kağıtları var. üç katlı oluyor Familya'nın. Bunun ise satış fiyatı bu da Carrefour karta özel fırsat paketiymiş. yüz yetmiş bir lira elli altı kuruş. Devam ediyoruz. Şöyle Solo'nun, şöyle Solo'nun değerli takipçilerim on ikili rulo tuvalet kağıtları Carrefour karta özel yüz yetmiş dört lira doksan kuruş. Bu da fırsat paketiymiş değerli takipçilerim. Bakalım başka neler var. Şöyle içim şef kremalar var. iki yüz mililitre oluyor. Bunların ise satış fiyatları yirmi yedi lira kırk beş kuruş. Şöyle bakalım başka neler var demeden hemen Fisko birlikler var. Net dört yüz gram diyor. Bu ise altmış beş lira doksan kuruş Nugo fındık kremasıymış, bilginiz olsun. Şöyle Carrefour Market'in beş litre suyu var. Bunun ise satış fiyatı on iki T L Carrefour Marketlerde. Beypazarı var altı çarpı iki yüz mililitre. Bu ise yirmi iki lira doksan kuruş Beypazarı maden suyu diyorlar. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız.